Buradan arayanlar, e, biz davetlilerde de ben uygun görüyorum ama tabii kameramız nasıl uygun görürse.
Işık açısına göre falan şey yapar herhalde.
E, evet, roll-up'tan tek zaman kaybı olmasın. Uzun uzun anlatmam.
Sanata mı bakıyorsun yoksa? Gazi iletişim diyor zaten kendi adımına.
E ben de sordum.
Yeni bir yıl kurarsan bu ismidir ama Gazi ismini yani kaç yıl oldu yani değiştirmemek lazım. Ben öyle düşünüyorum.
Kurtuluş Savaşı milli mücadele dönemini anlatan eserleri bir araya getirdik. Sergi kuratörü olarak da özellikle Anadolu insanının kahramanlığını, çabasını ve önemli savaşlarımızın, Türkiye'deki tabii ki yapılan kahramanlıkların resimlere, Türk resim dünyasında tablolara nasıl yansıdığını anlatarak bunu sergi salonumuzda izleyicisiyle buluşturmak istedim, istedik. Genç sanatseverlerimizin de beğenisine sunmak istedik. Çünkü büyük bir desteği Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden aldığımız bu değerli koleksiyonumuz yaklaşık altı ay süren çalışma sonrasında eserlerin buraya taşınması, sergilenmesi gibi uzun bir süreçle tamamladık. Bu kıymetli eserlerde konu tema olarak kahramanlıklar ve Anadolu halkının mücadelesi ön planda. Daha sonra kronolojik olarak savaş sahnelerinden başlayarak öyle bir düzenleme içerisinde Cumhuriyet'in kurulduğu bu yıllarda gördüğünüz gibi Gazi Mustafa Kemal Paşa'nın ve Cumhuriyet'in ilanına doğru giden kronolojik bir sırayı içermektedir. Toplam yirmi bir eser var. Fakat iki tane ta eserimiz, tablomuz Anıtkabir özellikle Kurtuluş Savaşı Müzesi'nden getirdiğimiz iki tanesi var. Bunlar e, dört panoramik resimlerdir. E, toplam yedi metre ebatlarında iki eser. Sergimiz yirmi Haziran Cuma akşamına kadar açık olacak. Tüm sanatseverleri, Ankara'da olan tüm sanatseverleri salonumuza bekliyoruz. Tabii ki büyük bir e, değerli koleksiyonu buraya getir, getirerek Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kıymetli bu eserlerinin hepsinin korunması, sorumluluğunu almak, e, organizasyonunu yapmak sergi kuratörü olarak benim sorumluluğumdaydı. Metropollerde çok müzeleri gezmek, bütün eserleri görmek ya da e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kıymetli eserlerini görme imkanına sahip değil ya da özel bir zaman izin gerektiren şeyler. Ama bunu e, büyük çabalarla bu salonumuza taşıdıktan sonra izleyiciye sunalım ve dört gün e, sabah akşam gezin. Bunun neticesinde kronolojik bir sırayla Kurtuluş Savaşı milli mücadelesiyle başlayıp Cumhuriyetimizin ilanına doğru giden toplamında yirmi bir adet eser var. Bunlardan bazıları sergiyi ben size şimdi özel olarak e, yine ilk konuşmayı yaparken o tanesidir.
Bayraklarla, renklerle ressam bunları vurgulamak istemiştir. Yansıttığı bir çalışmadır. Ee, Sahip Tuna, Tuna da Türk resim sanatında çok kıymetli usta ressamlarımızdandır. Ee, kasveti, acıyı yansıtmak için kullandığı renklerdir. Yine arkamda gördüğünüz tablolarda da Çanakkale ve Sakarya Meydan Muharebesi adlı tablolarda da aynı renkleri görüyoruz. Hummalı bir çalışma vardı. Onun heyecanını atlattık getirdik sergimize.
Evet evet. İyi olmuş.
Açıkçası hani geri planda onu söylemek isterim. Umarım.